كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kadınla dört hasleti için evlenilir diye bir hadis-i şerif var. Şimdi bu hadis-i şerifi çoğu kardeşimiz maalesef e, yani yanlış şeylere yorumluyor. Bunun asıl şeyi şudur. Mutlu olmak için. Bak, hadis böyle geçer. Kadınla dört hasleti için evlenilir. Ama gerçekten ama gerçekten mutlu olmak istiyorsan oradaki tek maddeyi yapacaksın. Bir, malı için. Evet. Zenginse kardeşim evlen, sıkıntı yok. Kadın seni istiyorsa yaş, yaşa takmayın kardeşim. Yaşa takmayın. Önemli değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yirmi beş yaşındaydı. Hazreti Hatice Validemiz kırk yaşındaydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Medine, Mekke'nin en güzel kızlarını verdiler. Dediler davandan vazgeç, Mekke'nin en güzel kızları sende, hepsi bekar. Ne oldu? Hani ha, haşa ve kella. Tövbe, söylerken utanıyorum. Peygamber Efendimiz'e haşa ve kella kadın düşkün diyen o şerefsizlere, şerefsizlere diyorum. Bütün Mekke'nin en güzel kızlarını teklif ettiler. Kabul etmedi bak. Hatice Validemiz evlendi. Yaşı da büyük. Hazreti Hatice Validemizin dul da. Nasıl olacak? İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın derdi sizin gibi tövbe haşa ve kella söylerken utanıyorum ama söyleyeceğim, sapıklık değil yani. Siz sapıksınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice Validemizle evlendi. Hazreti Hatice Validemiz çok zengindi. Evet zengindi. Mekke'nin en zenginleri, ticaret yapıyordu. Ama işte Hazreti Hatice Validemiz malını hepsini Allah yoluna harcadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dini için, İslam için hepsini harcadı. Adam kızla tanışıyor, seviyorlar birbirlerini. Kızın zengin olduğunu sonradan öğreniyor. Ama kız da helal olsun, bir şey demiyor. Yani adamı ezmiyor. Adama yani tabiri caizse talih kuşu konuyor yani. Neyse. Yani mal için evlenilir. İşte sen çok zenginsin, ben senin takva numarası yapmayın oğlum. <laughs> Dümen yapmayın. İşte ben işte ben malı tercih etmiyorum. İşte önemli olan ya saçmalama yavrucuğum, evlen. <laughs> Evlen oğlum, evlen. Allah Allah. <laughs> İki. Asaleti. Asalet ne demek arkadaşlar? Soy. Derler asillerden geliyor. İngiltere kraliyet ailesi. Prens Charles bilmem ne. Her tarafı Charles olsan olacak. Cehenneme gidecek. Bana ne? Ama iki ne diyor? Asaleti. Mesela kız kimden? Seferoğullarından. Ya da ne bileyim işte Tellioğullarından. Öyle değil. Başka aklıma gelmiyor kardeşim. Ne bileyim işte. Atıyorum işte köyde işte Mahmud Ağa'nın kızı. Üf.
Bilmem Ahmet Ağa'nın kızı. İşte bunun diyor soyu diyor Osmanlı'nın bilmem kaçıncı padişahına kadar. Uuu, helal olsun, gel bakayım şöyle. Asalet için evlenilir. Evlenebilirsin kardeşim, problem yok. Ama tabii ki de maksadımız Allah için bir yuva kurmak. Üç, güzelliği için. İşte en yanıldığımız şey. Evet, bu güzellik meselesine özellikle şu zamandaki gençlere sesleniyorum. Evet, hatta bak ulusa sesleniyorum. <laughs> Makyajını silmeden evlenmeyin. Gerçekten öyle. Gerçekten şaka yapmıyorum bak. <laughs> Sözlünüzün, sevgilinizin demiyorum bak. Sözlünüzün, nişanlınızın neyse ne, o makyajı silin. Artık neyle siliyorsun? Kazır mısın? Tel fırçayla mı kazırsın? Scotch Brite mı kullanırsın? <laughs> Artık çamaşır suyuyla mı yıkarsın? Öyle kardeşim, bakıyorsun kadının suratı boyayla bizim apartmanı boyarsın ya. Kardeşim bilmem her tarafta farlar, eyeliner mıdır bilmem ne midir. Yani en son çıkan bilmem ne maskaradan ne, neyse işte bilmem neyse ne aman. Bir sürü şey. Ondan sonra ne diyor? Güzelliği için evlenilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar tamam güzelliği için evlenilir. Ama çok da güzel aramayın ya. Niye biliyor musun? Sonra bekar kalıyorsun. Onu beğenmez, bunu beğenmez, ya bilmem şöyle bu böyle. Gerçekten yapmayın. Gerçekten yapmayın. Niye biliyor musun? Ben böyle çok adam tanıyorum. Bekar. Hala bekar. Niye? Beğenmiyor. Bazı kadınlar da böyle. Kırkına gelmiş. Hanımefendi beğenmiyor. Kim bekliyorsun? Kıvanç Tatlıtuğ bekliyorum diyor. Allah Allah. Geçen bir tanesi de yorum yazmış. Kıvanç Tatlıtuğ çok çirkin, nesi güzel diyor. Hiç derdiniz yok mu ya? <laughs> Muhabbete bak ya. Ya adam yakışıklı kardeşim. Allah beş vakit namaz nasip etsin. Amin. Amin. Allah Allah. Ya bizim bile çok acayip. Bak beğenmiyorlar. Onu da beğenmiyor artık yani üst seviye. Onun üstü yok. Daha nereye çıkacaksın mübarek adam? Hazreti Yusuf'u mu bulacaksın? Nerede bulacaksın? Nerede bulacaksın yani? Yani beğeneceksin. Ama işte bak güzelliği için bir daha söylüyorum. Allah için söylüyorum. Niye? Ya kaç tanesi ben makyajı sildikten sonra boşanan ya? Kardeşim Allah Allah. Duymadınız mı haberleri ya? Adam sabah bir kalkıyor. Kim lan bu karı diyor. Lan ben akşam bununla evlenmedim diyor. Bu kadın kim diyor. Endonezya'da mıydı neydi? Orası da Müslüman ülke sonuçta. Adam sabah karısının ilk işi boşamak olmuş ya. Sabah sekizde kalkar kalkmaz <laughs> nereye gidiyor? Mahkeme. Ne yapacağım? Seni boşayacağım. Lan bu tip ne diyor. Sen dün akşam böyle dedin. Ben seni bugüne kadar hiç böyle görmedim. Niye? Kız her buluşmaya iç cephe boyası, silikonlu iç cephe boyası. Duvardan duvara, atlas, her taraf makyaj. Siliyor, siliyor, siliyor. Yarım saat.
Ne oldu sabah? Gitti. Türklerden de böyle var. Evet. Türklerde de böyle var. Ben diyor hayatta diyor bilmem ne sevgilimle makyajsız buluşmam. Ya manyak mısın sen? Sen makyajsız çıksana karşısına. Sen her gidişinde makyaj, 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 makyaj. Makyaj belli bir şey sonra cildi de mahvediyor. Delik delik oluyor cilt. Cilt hastalıklarına sebep oluyor. Ondan sonra makyajı bir sileceksin. Adam diyecek bu kim? Tövbe selamun kavlen min Rabbim. Ne oluyor diyecek. E al sana sahtekarlık. Kardeşim güzelliğe de bakmayın, bir sivilceye bakar o iş. Evet. Tamam güzel olsun, çirkinle evlen demiyorum size. Ama çok da güzel aramayın. Huyu güzel olsun, ahlakı güzel olsun. Ahlak bozuk olunca isterse dünyanın en güzel olsun, kraliçe olsun. Evet, ahlakı bozuk olduktan sonra, sana hayatı zindan ettikten sonra güzelliğin ne önemi var? Allah için soruyorum size be. Çamur olduktan sonra, pislik olduktan sonra her akşam sana işten geliyorsun, hayatı zehir etmiş, yemek yok, işte etraf dağınık, çamaşırlar katlanmamış, bulaşıklar duruyor. Lan ne oluyor, nereye geldik? Burası ne, askeri kamp mı, ne bu? Yok. E ben çok güzelim, çalışamam. <laughs> Ya git Allah aşkına ya. Bu kafadalar var. Var, böyle kafada var ya. Hakikaten böyle kafa var yani bizim memlekette. Neyse. Ve geldik sonuncusuna. Yani en önemlisine. Dört, dini. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Sen dindar olanı tercih et ki mutlu olasın. Buhari hadisi arkadaşlar. Bu hadis Buhari'de geçer. Sen dindar olanı tercih et. Diğerleriyle evlenebilirsin. Ama dindar olanı tercih et ki o evde namaz kılınsın. O evde Kur'an okunsun. O evde abdest alınsın. Mal ne dedik? Bir kibrite bakar. Yanar gider. Allah muhafaza. Asalet, soy, sop. Kayboluyor bak, kim ne soylar ne soplar gitti. Kayboldu. Adamın diyor, adam diyor ki sülalemde kimse kalmadı diyor. Eskiden diyor bizim diyor aşiret bilmem ne köyün en kalabalığıymış. Şimdi yok. Allah Celle Celle hiç erkek evlat vermez. Hep kız doğar. Neslin kesilir. Ya. Üç, güzelliği zaten onu saydık. Onu söylemeye gerek yok. İlla güzel tutturacağım diye uğraşmayın. Ahlakına bakın. Ve dört, dini. Sen dindar olanı tercih et ki mutlu olasın. Evlenmeden önce kardeşim görüşmeye mi gittin? Görüşmek dinimizde var. Tabi ana babanın ee, şeyi altında, gözlemi altında. Herkes, büyükler bir evde buluşur. İşte bir odada görüşebilirler. Tabi ayrı ayrı oturacaklar. Yakın oturmayacaklar. İşte adın ne, sen ne, huyun ne, suyun ne. Konuşacaksın. Namaz var mı hanımefendi? Kıza da hemen adıyla hitap etmeyin ha. Ayşe Fatma namaz kılıyor mu kız? Böyle demeyin yani. Hanımefendi hitap edeceksin. Daha ilk tanıyorsun. Adın ne? Misal diyorum Ayşe. Ayşe ne haber? Ayşe'den böyle bir şey yok. Hayır. Hanımefendi nasılsınız? İlk gör, görecektin, ilk görmeye gittin. Böyle. Tabii kardeşim size kibarlık mı öğreteceğim size burada? Böyle gideceksin ki kızın kalbine gireceksin daha. Allah Allah. <laughs> Burada Haydar Dümen oldu iyice. Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Allah Allah. Neyse konuyu kapatıyorum.
Dindar olanı tercih edin. Namaz olsun, abdest olsun. Gerisi boş. Gerçekten gerisi boş. Abdestsiz gezen kızlar var. Evet. Abdestsiz derken boy abdesti yok yani. Öyle kızlar var memlekette. Rabbim uzak eylesin. Amin.